Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Navee N altmış beş elektrikli scooter'ın hızını artırabilir misiniz, artıramaz mısınız? Bunun hakkında size bilgiler vereceğim. Hadi videoya geçelim. Bir önceki Navee N altmış beş scooter inceleme videoma çok yorum gelmişti. Aslında videonun amacı scooter incelemeydi. Ama yorumlara bakacak olursak birçok kişi Navee N altmış beş scooter'ımın hızını nasıl artırabilirim diye çok kişi sormuştu. Bunu cevaplayacağız arkadaşlar. Evet, şimdi scooter'ımızın esas konusuna gelelim. Navee N altmış beş scooter'da hız artırabilir miyiz? Arkadaşlar, Navee N altmış beş scooter'da maalesef hızını artıramıyoruz. Şu andaki için Navee N altmış beş için bir hız artırma yazılımı maalesef bulunmuyor. Ama ileriki dönemlerde scooter'a hız artırma yazılımı gelebilir. Scooter'ımızın zaten Bluetooth'u bulunuyor. Bir yazılımı gelirse scooter'ımızın hızını artırabilme ihtimalimiz bulunuyor. Scooter'ın önünde elektronik A B S mevcut. Bu elektronik A B S bizim scooter'ımızın hızının artmasına engel olabilir. Neden diye diyecek olursanız, scooter'ı park yolda kullanırken, titreşimli bir yolda kullanırken scooter otuz iki otuz üç kilometre hızları görebiliyor. Ama scooter'ı düz bir zeminde kullanırken scooter maalesef yirmi beş yirmi altı kilometreyi geçmiyor. Bu şu anlama geliyor. Aslında scooter titreşimli yerde kullanırken elektronik A B S devre dışı kalıyor ve scooter hızlı gidiyor. Bunu elektronik A B S'yi bir ihtimal devre dışı bırakabilirsek belki, ama bak belki diyorum arkadaşlar, belki scooter'ımızın hızı artabilir. Bu benim görüşümdü. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aklınızda kalan bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Tek tek yorumları cevaplayacağım.